Elli dosya arkadaşlar. yüz elli dosya.
Onu soramıyoruz değil mi?
Tamam abi, üç çay. Tamam tamam, geliyorum tamam. Tabii zordu ama işte ne yapacaksın? İyi kötü çalıştık, sebat ettik. Tamam, bizim rızkımız buradaymış dedik. Ya buraya açtığımda işte hiçbir şeyimiz yoktu yani. Ne evimiz vardı ne arabamız vardı. Şu an için şükür evim de var, arabam da var. Üç tane çocuğum var. Yani tek başıma çalışıyorum zaten. Sabah geliyorum o eleman sıkıntısından dolayı. Elimize cebimize üç beş kuruş geldikten sonra ya bu, bu işi bırakalım, şunu yapalım, daha büyüğe geçelim demedik. Böyle de bir düşüncemiz olmadı. Rabbim nereye kadar nasip ettiyse, nereye kadar ekmek yedirecekse oraya kadar şükür etmeyi düşünüyorum yani.